Fetullah Gülen ve otuz üç sanığın yargılandığı tahşiyecilere kumpas davası başladı. Şimdi kameralarımızı Çağlayan Adliyesi'ne çeviriyoruz. Muhabir arkadaşımız Merve Tepe Çağlayan adresinde, Adliyesi'nden aktaracak. Merve, sözü sana bırakalım dava ile ilgili olarak.
Reyhan Tahşiyecilere kumpas davasının ikinci duruşması yaklaşık bir saat önce başladı. İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada dokuzu tutuklu, otuz üç sanık bulunuyor. İlk duruşma yirmi iki Aralık Salı günü görülmüştü. Bu duruşmada sanık avukatlarının itirazları vardı. Avukatlar davanın anayasaya uygun olmadığını ve iki bin dokuz yılında görülen tahşiyecilere kumpas davasının Bakırköy Adliyesi'nde görüldüğünü, bu nedenle bu davanın da Bakırköy Adliyesi'ne alınması gerektiğini söylediler. Ancak mahkeme heyeti buna itiraz etti. Davanın bir numaralı sanığı paralel örgütün elebaşı Fetullah Gülen. Fetullah Gülen hakkında terör örgütü kurmak ve yönetmek suçundan tam iki yüz otuz beş buçuk yıl hapis cezası isteniyor. Davanın bir diğer sanığı ise paralel örgütün medya yöneticisi Hidayet Karaca. Hidayet Karaca hakkında da paralel örgütün medya yöneticisi olmak suçundan iki yüz yirmi bir yıla kadar hapis cezası isteniyor. Bir diğer sanıklarsa Ergenekon ve Balyoz davalarından hatırladığımız eski emniyet müdürleri Ali Fuat Yılmazer, Tufan Ergüder ve Mutlu Ekizoğlu. Onların da haklarında resmi belgede sahtecilik, silahlı terör örgütüne üye olmak ve otuz iki kez nitelikli iftira suçlarından iki yüz yirmi sekiz yıla kadar hapisleri isteniyor. Davada bir saat geride kaldı. Şu an Çağlayan Adliyesi'nde de durum sakin. Biz burada olacağız. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.
Merve, çok teşekkürler. Gelişmeleri senden alacağız.